Herşey Dahil kanalından merhabalar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Aslı Tandoğan. Sanat dünyasının başka bir kolu olan müzik ile ilgili bir kariyere doğru giderken, oyunculuğa U dönüşü yapanlardan biri Aslı Tandoğan. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Ankara'da dünyaya gelen ünlü oyuncu, oyunculuk kariyerine adım atmadan önce Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuarı Arp bölümünden mezun oldu. iki bin iki yılında arp sanatçısı olarak kariyerine ilk adımı atan Aslı Tandoğan, çok değil bir yıl sonra dizi ve sinema oyunculuğuna geçiş yaparak İstanbul'a taşındı. iki bin on üç yılında Cahit Tan Yeşilada ile evlendi. Yıllara meydan okuyan güzelliğiyle görenleri kendine hayran bırakan güzel sanatçı, bu evliliğinden iki çocuk sahibi. Başarılı işleri ve yeteneğiyle Aslı Tandoğan, yaklaşık on milyon dolarlık bir mal varlığına sahip. Ayça Turan. iki bin on bir ve iki bin on iki yılları arasında Fox T V'de yayınlanan Dinle Sevgili isimli televizyon dizisinde oyunculuk kariyerine ilk adımı atan Ayça Ayşin Turan, bin dokuz yüz doksan iki Sinop doğumludur. Kendisi bir Karadeniz kızı olan güzel oyuncu, şu anda İstanbul Üniversitesi Sinema Televizyon bölümünde eğitimine devam ederken, bir yandan da televizyon projelerinde boy göstermeye devam etmektedir. En son, Zemheri isimli televizyon dizisinde canlandırdığı Firuze karakteriyle hayranlarının karşısına çıkan Ayça Ayşin Turan, son gelen dedikodulara göre, dijital platformlardan birisi için yeni hazırlanan bir film projesinde, Murat Boz ile partner olacak. Güzel oyuncu, bu iddialara henüz belli değil diye yanıt verse de, kaynaklar ikilinin partner olarak yeni bir proje yapacağını onaylıyor. Mal varlığı iki milyon dolar civarında olan oyuncunun, bu projeyle bu rakamı daha yukarılara taşıyacağı kesin. Bergüzar Korel. Duru güzelliğiyle ve oyunculuk konusundaki yeteneğiyle, ekranların en sevilen isimlerinden biri olan Bergüzar Korel, bölüm başı ücret konusunda zirveye oynayan ünlüler arasında yer alıyor. Rol aldığı her yapım, reyting rekorları kıran güzel sanatçı, Karadayı, Binbir Gece gibi unutulmaz dizilerde başrol olarak karşımıza çıktı. Vatanım Sensin dizisindeki rol arkadaşı, Halit Ergenç ile dünya evine giren Korel, en zengin ünlüler listesinin de üst sıralarında bulunuyor. Kozmetik, cilt bakımı, takı, mücevher gibi sektörlerdeki firmaların aranan reklam yüzü haline gelen güzel sanatçı, bu sayede dört milyon doları aşkın bir servete sahip. Eşi Halit Ergenç ile dünya tatlısı iki çocuk sahibi olan Korel, yatırımlarını gayrimenkul alanında değerlendiriyor.
Elçin Sangu. bin dokuz yüz seksen beş İzmir doğumlu olan, Çerkes asıllı güzel oyuncu Elçin Sangu, oynadığı dizilerin yanında, yer aldığı televizyon reklamlarıyla da sıkça televizyon ekranlarında boy gösteriyor. Mersin Üniversitesi Opera bölümünde okuyan ve televizyon dünyasına adım atmadan önce sahne sanatlarıyla ilgilenen Elçin Sangu, ilk olarak iki bin on bir yılında Öyle Bir Geçer Zaman Ki dizisindeki Jale rolüyle kendisine bir hayran kitlesi edindi. Ancak en büyük çıkışını iki bin on beş yılında Barış Arduç ile başrollerini paylaştığı Kiralık Aşk adlı televizyon dizisinde oynadığı Defne karakteri ile yakaladı. Güzelliği ve yeteneğiyle oldukça büyük bir kitlenin hayranlıkla takip ettiği güzel oyuncu, ünlü bir sosyal medya platformunda sekiz buçuk milyon takipçiye sahip. Elçin Sangu, şu anda sekiz milyon dolarlık bir mal varlığına sahip. Fahriye Evcen. Güzelliği ve ünü kıtaları aşan bir oyuncuya geldi sıra. Fahriye Evcen, bin dokuz yüz seksen altı Almanya doğumlu. Almanya'da öğrenim hayatını sürdüren ve sosyoloji alanında eğitim gören güzel oyuncu, bu dönemde dizi teklifleri almış ve verdiği bir kararla ailesini de alarak İstanbul'a taşınmış. Daha sonra oyunculuk macerasına start veren Fahriye Evcen, iki bin altı yılında ünlü televizyon dizisi Yaprak Dökümü'nde Necla karakterini canlandırarak oyunculuk hayatına güçlü bir adım attı. Almanya'daki eğitimini yarıda bıraktıktan sonra, Boğaziçi Üniversitesi Tarih Bölümünü bitiren oyuncu, Çalıkuşu isimli dizide Feride karakterini canlandırdı. Bu dizide başrolü paylaştığı Burak Özçivit ile iki bin on yedi yılında hayatlarını birleştirdi. Ardından iki bin on dokuz yılında ise oğulları Karan dünyaya geldi. Güzel oyuncunun mal varlığı on milyon beş yüz bin dolar civarında. Hande Erçel. Güzelliğiyle olduğu kadar, oyunculuk konusundaki performansıyla da kendisini ispatlayan Hande Erçel, genç yaşına rağmen reyting rekorları kıran, birçok yapımda başrol olmayı başardı. Güneşin Kızları, Çılgın Dershane Üniversitede gibi yapımlarla adından söz ettiren Erçel, son olarak Kerem Bürsin ile birlikte Sen Çal Kapımı dizisinde rol aldı. Güzelliğiyle kozmetik firmalarının aranan reklam yüzü olan Hande Erçel, bu sayede sekiz milyon doların üzerinde dudak uçuklatan bir servete sahip. Sosyal medyada on beş milyona yakın takipçisi olan güzel yıldız, lüks yaşantısı, spor arabaları ve lüks tatilleriyle para harcamaktan çekinmeyen biri olduğunu gösteriyor.
Hülya Avşar. Hem karakteriyle hem de başarılarıyla Türk halkının sevgisini kazanan ünlülerin başında elbette Hülya Avşar geliyor. Eline attığı her işin üstesinden gelen ve kariyerine sayısız ödül sığdıran Avşar kızı, beyaz perdede olduğu kadar televizyon yapımlarında ve müzik alanında da başarılı. Elbette bu başarının ödülü olarak dudak uçuklatan bir servetin de sahibi. Mobilya, kozmetik gibi birçok sektörde lider firmaların reklam yüzü olan Güzel Yıldız, Bir Kadının Anatomisi, Salkım Hanım'ın Taneleri gibi unutulmaz filmlerde rol almıştı. Yarası Saklım albümüyle de ses getiren Avşar'ın, doksan milyon doların üzerinde serveti olduğu tahmin ediliyor. O Ses Türkiye yarışmasında da jüri koltuğunda oturan Güzel Yıldız'ın yatırımları arasında lüks rezidanslar, köşkler ve villalar bulunuyor. Eski eşi Kaya Çilingiroğlu'ndan bir kızı olan Güzel Yıldız, mütevazı bir hayat sürdürmeyi tercih ediyor. Meryem Uzerli. Babası Türk, annesi Alman olan Güzel Yıldız, hem göz alıcı güzelliğiyle hem de oyunculuk yeteneğiyle beyaz perdenin aranan isimlerinden biri olmayı başardı. Muhteşem Yüzyıl dizisinde canlandırdığı Hürrem Sultan karakteriyle dünya çapında şöhrete ulaşan Meryem Uzerli, bu performansıyla birçok kez en iyi kadın oyuncu ödülüne de layık görüldü. Güzellik ve kozmetik firmalarının reklam yüzü olan güzel oyuncu, Elle, Elidor, Marie Claire, Instyle gibi birçok markayla çalıştı. Altın Portakal Film Festivali'nden de ödülle dönen Güzel Yıldız, başarılı kariyeriyle banka hesabını on milyon doların üzerine çıkardı. Yatırımlarını genellikle Almanya'da değerlendiren Uzerli, konut ve lüks araç yatırımlarının yanı sıra ticaret hayatına atılarak kafe, restoran zinciri de işletiyor. Özge Yağız. bin dokuz yüz doksan yedide İstanbul'da dünyaya gelen güzel oyuncu Özge Yağız, asıl mesleği diyetisyenlik olmasına rağmen oyunculuk alanında kariyerini devam ettiriyor. Sade güzelliği ve içtenliğiyle kendisine büyük bir hayran kitlesi edinen oyuncunun şu anda Instagram'da üç milyon takipçisi bulunmakta. Yemin isimli televizyon dizisinde aldığı rol ile hafızalara kazınan oyuncu, daha sonra Sol Yanım ve İçimizden Biri isimli televizyon dizilerinde boy gösterdi. Yemin dizisinde tanıştığı Gökberk Demirci ile diziden gerçek hayata taşınan aşkları ile uzun süre konuşulan çift, daha sonra ayrılık kararı açıklayarak hayranlarını şok etmişti. Yaptığı başarılı işlerle adından söz ettiren Özge Yağız'ın mal varlığı bir milyon dolar seviyesinde. Özge Yağız, şimdilerde oyunculuk hayatına dolu dizgin devam ediyor.
Serenay Sarıkaya. Güzellik yarışmasında derece alarak sanat camiasına adım atan Serenay Sarıkaya, kariyer basamaklarını üçer beşer tırmanarak zirveye ulaşmayı başardı. Henüz genç yaşta olmasına rağmen oyunculuk konusunda inanılmaz başarılara imza atan güzel yıldız, Medcezir, Fi gibi reyting rekorları kıran dizilerde başrolü paylaştı. G Q, Elle gibi birçok magazin dergisinin kapak güzeli olan Sarıkaya, reklam yüzü olduğu firmalardan da milyon dolarlık ücretler talep ediyor. Altın Kelebek ödüllerinin adeta demirbaşı haline gelen Sarıkaya, genç yaşta sayısız ödülün sahibi oldu. sekiz milyon doları aşan mal varlığına şaşırmamak gerek. Güzel oyuncunun dudak uçuklatan servetini, pahalı tatillere, şık otomobillere ve çeşitli girişimlere yatırım yaparak harcadığı biliniyor. Bu tarz bilgi ve ilginç videoların gelmesi için Her Şey Dahil kanalına abone olarak, beğenip, yorum yapmayı unutmayınız.